Herkese merhaba, ben Kadir, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir eğitim serisine başlıyoruz. Raspberry Pi Pico ile MicroPython eğitimine başlıyoruz. Serimiz boyunca hem donanım çalışmaları hem de yazılım çalışmaları yapacağız. Şimdi dilerseniz lafı fazla uzatmadan kamerayı masanın üzerine alıp Pico'muzu programlamaya başlayalım.
Öncelikle kuracağımız devreyi Proteus üzerinde kuralım. Burada Proteus'ta sol taraftaki araç çubuğunda Component moda geliyoruz ve buradan kütüphanemizden parçalarımızı seçiyoruz. Raspberry Pi'nin kütüphanesi büyük ihtimal sizlerde olmayacaktır. İnternet üzerinden tarayıcınızdan Proteus Raspberry Pi Pi kütüphanesi yazdığınız zaman rahatlıkla bulabilirsiniz. Ya da ikinci bir seçenek olarak bu alttaki online kütüphanelerden de bulma şansınız var. Bunun dışında bir direnç, bir adet de LED'e ihtiyacımız var. Öncelikle pico'muzu yerleştirelim. Ben GPIO 0 pinini kullanmak istiyorum. LED'imizin arızalanmaması için bir adet direnç kullanalım. Bu direncimizin değeri 220 ile 100 ohm arasında olabilir. Ve daha sonra şuradan sol taraftaki terminal moda gelerek buradan bir adet ground yani eksi hattımızı seçiyoruz. Bu ground'umuz da zaten bizim Raspberry Pi'mizin groundlarından bir tanesine gidecek. Evet, Proteus üzerinde devremizi oluşturduğumuza göre artık kodları yazabiliriz. Daha sonra da breadboard üzerinde devremizi kurup kodlarımızı yükleriz.
İlk olarak USB kablomuzu bilgisayarımıza bağlıyoruz. Daha sonra da bu Raspberry Pi üzerindeki butona basılı tutarak bağlantımızı gerçekleştiriyoruz. Kullandığınız Raspberry Pi'niz yeni almış olduğunuz bir Raspberry Pi ise bunun içerisine bir küçük kod bloğu atmanız gerekiyor. Bunun için şurada Run kısmına geliyoruz. Buradan altta görmüş olduğunuz gibi install bölümü var. Buraya tıklıyoruz. Burada zaten biz bu işlemi yaparak bağladığımız için başka bir şey yapmamıza gerek kalmıyor. Burada zaten direkt olarak kartımız çıktı. Alt kısmına MicroPython varyantını seçmemiz gerekiyor. Bizimki burada Pi Pico Pico H, bunu seçiyoruz. Zaten altta da en güncel sürüm çıkıyor. Bunu indiriyoruz. Evet, tamamlandı. Artık burayı kapatabiliriz. Şimdi kodlarımızı yazabiliriz. Buradan konsolu durduralım. Görmüş olduğunuz gibi bağlantımız da sağlanmış oldu. Raspberry Pi'mizin iç kısmı geldi. Şimdi buraya kodlarımızı yazmaya başlayalım. İlk uygulamamız Blink olacak. Blink'i iki farklı şekilde yapacağız. From Machine Import Pin yazarak Raspberry Pi Pico'muzun pinlerini dahil etmiş olduk. Şimdi de LED adında bir değişken tanımlayalım ve bu değişkenimizi bir pine atadıktan sonra giriş mi çıkış mı olduğunu belirtmemiz gerekiyor.
Tabi burada gecikmeleri kullanabilmemiz için de time eklememiz lazım. Bunu da direkt olarak import time yazarak ekleyebiliriz. Programımızın sürekli çalışabilmesi için burada yazacağımız işlemleri while true altında gerçekleştirmemiz gerekiyor. Burada led.value yazarak parantez içerisine 1 yazdık. Bu bizim LED adındaki pinimizin değerinin high olacağını, yani verebileceği maksimum voltaj seviyesi olan 3.3 volt olacağını gösteriyor. Time sleep komutuyla da bir bekleme eklemeliyiz. Buradaki sleep saniye cinsinden, eğer time sleep alt ms yaparsanız bu da milisaniye cinsinden olacaktır. 1 saniyelik bir gecikme bizim için yeterli olur. Şimdi de LED değerimizi kapatmamız gerekiyor. Yani value parantezi içerisindeki biri sıfıra çekmemiz lazım. Evet, Blink kodumuz tamamlanmış oldu. Şimdi run kısmından bizim burada kartımız gözüküyor mu ona bakalım. Evet, burada COM8 cihaz olarak gözüküyor. Artık bu yükleme işlemini yapabiliriz. Buradan anlayalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi üzerindeki dahili LED yanıp sönüyor. Şimdi breadboard üzerine yerleştirip kendi belirlemiş olduğumuz 0. pini kullanarak bu işlemi yapalım. GPIO 0. pinimizden breadboard'umuzun herhangi boş bir noktasına bir kabloyla atama yapalım. Daha sonra da 220 ohmluk direncimizi seri olarak bağlayıp LED'imizi de şasiye gönderelim. Yani GND hattına gönderebiliriz. Şimdi burada besleme işlemlerini yapmamız gerekiyor. Raspberry Pi'mizde şu şekilde yukarıdan aşağıya saydığımız 3. pinimiz GND. Bunu hemen eksi hattı üzerine götürelim. Buradan 5. pinimiz ise bizim buradaki 3.3 voltumuz olacak. Şimdi Raspberry Pi'mize tekrardan enerji verelim ve pinimizi değiştirip tekrardan kodumuzu yükleyelim. Şuradaki 25. pinimizi 0 olarak değiştirelim. Görmüş olduğunuz gibi ledimiz yanıp sönmeye başladı. Şimdi şuradaki time sleep'i ms yaparak milisaniye cinsinden yazdıralım. Orayı 200 milisaniye yapmamız yeterli olacaktır. Evet, görmüş olduğunuz gibi kodumuz gayet başarılı bir şekilde çalışıyor. Şimdi burayı bir yorum satırı yapalım. Şimdi ikinci yöntem ile bu işlemi gerçekleştireceğiz. Burada toggle komutunu kullanarak aynı işlevi yapacağız.
Evet, burada led.toggle yazarak LED'imizin önceki durumuna göre durum değişikliği yapmış olduk. Yani LED'imiz eğer yanık durumda ise bir saniye aralıklarla bunu söndürecek. Bir önceki durum artık sönük olduğu için de tekrardan yakacak. Yani tekrardan blink işlemini gerçekleştirmiş olacak. Şimdi bunu yükleyelim bir bakalım. Zaten 200 milisaniyede yanıp sönüyordu. Değişikliği rahat bir şekilde fark edebiliriz. Evet, görmüş olduğunuz gibi gayet başarılı bir şekilde çalışıyor. Evet, bu video için kodlarımız bu kadar. Bir sonraki videomuzda buton uygulamasını ele alacağız. Buton ile led yakma, buton kullanımına değineceğiz. Daha sonra da büyük ihtimalle PWM uygulamasına geçebiliriz veya ADC uygulamasına geçebiliriz. Umarım sizler için faydalı ve yararlı bir video olmuştur. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.